Herkese merhaba. Tarot bilincine hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle aklımdaki kişi şu anda beni düşünüyor mu, adım atacak mı konulu bir açılım yapmak istiyorum. Ee, en doğru bilgileri, en net mesajları sizler için kartlardan almaya niyet ediyorum arkadaşlar. Açılımımın amacı, kolekt, e, açılımımın niyeti kolektiftir. Sizin için uygun olanları alıp uygun olmayanları lütfen kabul etmeyin, geri gönderin. Kartları daha öncesinde karmıştım. Sizin için tekrardan hani gözünüzün önünde kardığımı göstermek istiyorum sadece birkaç defa daha kararak. Onun dışında e, kartları açtıktan sonra okuyacağım. Bu arada sessiz kalabiliyorum. İsterseniz bu buraları geçebilirsiniz arkadaşlar. En doğru bilgileri, en net mesajları, en güzel duygularla almaya niyet ediyorum. Kartların birbirlerini destekleyerek gelmesi konusundaki hayretim ve aynı zamanda şükranımı gizleyemeyeceğim. Evet.
İlişkinize anın enerjilerinde sizin ve partnerinizin bakış açısını da öğrenmek için enerji kartlarından bunlar tavsiye olsun diye çekiyorum arkadaşlar. Partnerinizin kartlarıydı. Sizinkilerini açtım. Onları da açayım. Melek kartlarından da tavsiye alalım. Evet, Rumi kartlarımızı da seçtik. Şimdi şöyle kartlarımızı düzeltelim. Görüntü de çok önemli. Evet. Ne demiştik? Videomuzun konusu neydi? Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu ve e, adım atacak mı? Ayrılanlar için, bir süre aralarında soğukluk olanlar için bu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi geçmişte aklınızdaki kişi, partneriniz e, D N K'sı ve içe dönüşle birlikte e, kendi öz duyguları ile ilgili bir hareket enerjisine geçmiş arkadaşlar. Tutkuları, davranışları, temelde neyi istediğiyle ilgili bir iç e, görü yaşamış ve aynı zamanda bu içe dönüş bir bilinçaltı korkusunu da çalıştırmaktadır. Ben bu ilişkiyi neden yürütemedim? Neden harekete geçemiyorum? Beni durduran şeyler nelerdir? Korkularım neler? Ben neyi gizliyorum? Kendimden mi sakladığım şeyler var? Şeklinde bir iç muhasebeye girmiş ve bununla ilgili de bir geri çekilme yaşamış arkadaşlar. Geçmişte böyle bir durum var. Anın enerjisinde Değnek sekiz, e, kılıç sekizlisi ve cesaret kartı var arkadaşlar. Kılıç sekizlisi aynı zamanda bir öğrenilmiş çaresizlik kartıdır da. Aslında bakın e, korkuları var. Elinin kolunun bağlı olduğunu hissediyor. Bu aynı zamanda ailevi bağlılıklardan da bahseder. Çevresindeki mevcut durumunda onu etkileyen başka problemler olabilir. Fakat daha çok zihin kartıdır arkadaşlar değnek, e, kılıçlar. Ve burada bilinçaltı yani zihniyle ilgili yarattığı korkular aslında burada kişiye ta, yani şu anın enerjilerinde karşınızdaki kişi için söyleyebileceğimiz şey cesaret etmesi. Bakın buradaki bu taşlardaki katılık ve buradaki kılıçlardaki bu keskinlik, toprağa saplanmış hali aslında aynı arkadaşlar. Kartlar birbirine destekliyorlar. Önünü açması, yani burada kimsenin onu bağladığı yok. Bakın önü açık, gayet güzel gidebilir. Sadece cesaret etmesi gerekiyor. Şu anın enerjisinde partnerinizin yapması gereken, yapmaya çalıştığı şey cesaret etmek. Evet, geçmişte bir içe dönmüş, kendini dinlemiş, korkularına yenilmiş fakat şu anda cesaret enerjisini çalıştırıyor arkadaşlar. Yani bu korkulu durumundan çıkması gerekiyor diyeceğim. Ve ne diyor? Yanılsamaların ötesi kılıç şövalyesiyle. Kılıç şövalyesi nedir? Aniden hareket eden demektir. Aniden fevri bir şekilde. Burada mesela beklemiş, onu mu yapacağım, bunu mu yapacağım ama o beni bekletir. Belki işte maddi kaygılar, belki gelecek korkusu, belki yapamam, yapamam kaygısı, belki beceremem saplantısı. Yani geçmişte neler yaşadığını, onun da sizden önceki hayatından neler getirdiğini bilemiyoruz. Belki çocukluğundan kalan sevgisizlik korkusu vardır. Fakat bu kadar bu düşünceler, düşünceler, düşünceler onu cesarete getiriyor ve yakın gelecekte kılıç şövalyesiyle bir hareket enerjisi, ani fevri bir hareket vardır arkadaşlar. Çünkü burada yanılsamaların ötesinde dediği bu şey gibi değil, öfke değil arkadaşlar. Artık yeter, hareket etmeliyim enerjisi buradaki. Ve ne diyor? An be an güç. Gelecekteki kartı güç kartı çıkıyor arkadaşlar. Çünkü gücünü, kuvvetini, yani şey bu. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Kelebeklerin havalanabilmesi için kanatlarındaki tüyleri, bu o kendi haflarını atabilmeleri için kanat çırpmaları gerekiyor. Ve buradaki partnerinizin yaptığı davranış bu. Belki ben çok naif tarif ettim bir, yani daha böyle sert kartlar var burada. Çünkü bu aynı zamanda güç kartı içerisinde de korkuyu barındırır. Bakın sonsuzluk işareti de var. Yani buradaki içindeki o egosunu, aslanı durdurabilmek için aslında buradaki kadın korkuyor da. Fakat onu e, ehlileştirmezse, onu sakinleştirmezse, korkularının üzerine gitmezse şu an yani gelecekte an ve an hissettiği şey bu. Yani içindeki o korkuları ehlileştirerek hareket enerjisine geçmezse daha da korkacağı ve daha da kalacağının farkında arkadaşlar. Ee, anın enerjilerinde sizin ilişkinizle ilgili ne hissediyor diye sormuştuk. Asıl hani konumuz buydu. Adım atacak mı? İlişkinizle ilgili ne hissediyor? Eylem enerjisi ve mutlu aile tablosu var arkadaşlar. Yani e, sorduğumuz soruya ancak bu kadar cevap güzel gelebilir diye düşünüyorum. Bakın burada güzel iki tane at var ve mutlu bir aile tablosu gökkuşağı ile birlikte kartların çok güzel görünüyor. Görüyorsunuzdur diye umuyorum. Yansımıyorsa şöyle bakın. Çok güzel. Yani sizinle güzel bir aile kurmayı, mutlu bir aile kurmayı hayal ediyor arkadaşlar. Ve bunun için de bakın melek kartından gelen tavsiye dua et. Meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerden yardım iste ve yollarından çekil diyor. Yani sizinle mutlu bir aile kurabilmek için ve bu ya geçmiş olduğu eylemin siz e, birlikte bir aileye gide, gidebilmesi için arkadaşlar dua ediyor. Karşınızdaki kişinin, partnerinizin, aklınızdaki kişinin, artık siz ona ne diyorsanız, onun şu andaki andaki sizin ilişkinizle enerjisi bu arkadaşlar. Çok güzel geldi. Bunun üzerine böyle çok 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 uzun konuşmak istemiyorum. Kartların güzelliğine bakarak böyle siz de hayallere dalın, dalın ve mutlu anın tadını çıkarın demek istedim ben şu anda. Peki size geldiğimizde neler var neler var arkadaşlar? Geçmişte ölüm kartı ve başarı geliyor. Ölüm kartı bir devrin kapanmasıdır arkadaşlar. Bir şeyin bitmesi ve yeni bir şeyin başlaması demektir. Ve siz bunu başarmışsınız arkadaşlar. Bitişi daha önceden getirdiğiniz şeylerdeki ben korku olarak değerlendirmek istiyorum. Ya da size yük olan şeyleri ya da sizin ayağınıza bağlayan, sizi bağlayan, geçmişte size sıkıntı veren durumlardan çıkmışsınız. Başarı sağlamışsınız. Bakın şu kartın güzelliğine, mutluluğuna. Burada da bir aslan var. Ve onun üzerinde artık başarısının durumunu kutlayan biri var arkadaşlar. Çok güzel çıkıyor ve anın enerjilerinde burada e, kılıç dokuzlusu, bakın orada ne diyor? Onda kılıç sekizlisi var, sizde kılıç dokuzlusu var. Aslında ikinizin de zihninde e, ilişkinizi aynı kategoride değerlendiriyor olabilirsiniz. Şöyle, o hareket etmekten korkuyor, siz neden hareket etmiyor diye üzülüyorsunuz. Çünkü sizin de yani gece uykularınız kaçıyor olabilir, mutsuzsunuz, üzgünsünüz fakat Bu kartın aynı zamanda söylemek istediği şey de şudur ki sizin yapabilecek hiçbir şeyiniz yok. Kendi kendinizi üzmeniz hiç, yani bu ilişkinin gidişatında hiçbir şey sağlamaz arkadaşlar. Şimdi burada partnerinizin tarafındaki kartlar çok güzel çıktı. Evet. Ee, aslında o hareket etmek isteyen, sevgisini sunmak isteyen ve sonunda mutlu bir aileye kavuşmak isteyen bir enerjiye sahipken siz o neden geri çekildi, neden beni bıraktı, artık beni neden aramıyor, neden görüşmüyoruz gibi kafanızda bir sürü sorularla kendinizi yiyip bitiriyorsunuz diyebilirim. Lütfen ana güvenin arkadaşlar. Bakın burada ne geçmişte yapmış olduğunuz başarıyı lütfen kendinize güvenin ve bu olumsuz duygulardan çıkın. Bu olumsuz duygulardan eğer çıkarsanız bakın bir sürü hayaliniz var yakın gelecekte. Bu aynı zamanda korkuları da içinde ifade eder. Sizin şöyle bir şey yaşıyorsunuz. Bakın burada bir yeniden doğum var demiştim. Yeniden, yani bir devrin, bir korkunun kapanışı, sıfırdan yeniden başlamak gibi bir anka kuşu gibi. Evet, burada bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sonra tekrar korku çalıştırıyorsunuz ama kendinize güvenmeniz gerekiyor. Bakın burada tekrardan hayalleriniz var. Acaba o mu olmalı? Acaba bu mu olmalı? Acaba beni neden terk etti? Neden böyle oldu? Söyledikleri doğru mu? Bir sürü şey var kafanızda. Ve kendinizi çok parça, fazla parçaya bölüyorsunuz. Lütfen burada geçmişte yaşamış olduğunuz bu e, üzgün, kırgın durumlarınızdan kendinizi arındırarak içinizdeki güce güvenin ve yeniden e, doğuşa inanın arkadaşlar. Bakın başarı, güven, yeniden doğum kartlar aslında size e, çok güzel e, tavsiyelerde bulunuyor. Siz kendi korkularınıza yenilerek negatif enerji çalıştırırsanız karşınızdaki karşı kişi de bu enerjinizi hisseder ve sizi ona göre de e, yansır, yansıtır. Şunu unutmayın, yani bu açılımı dinleyen kime rezone olduysam e, ilişkide şöyle bir şey. Partneriniz hareket etmek istiyor, bu gücü de içinde barındırıyor fakat sizden bir ışık alması gerekiyor arkadaşlar. Sizin aşırı negatif davranmanız onu geri itebilir. Buradaki mesela aslında öfke enerjisi değil, hızlı bir hareket enerjisi ama bu öfkeye dönebilir. Lütfen e, kendi enerjinizi kontrol ederek e, hareket etmeye çalışın. Gelecekte ne çıkıyor? Değnek üçlüsü ve yavaşlama. Burada şöyle söyleyeceğim. Siz ilişkiyi daha çok kararsızlıkla götüren kişisiniz arkadaşlar. Daha böyle negatif çalıştırıyorsunuz, daha olumsuza yakın çalıştırıyorsunuz.
Hmm, seçim yapma konusunda kendinizi yavaşlatıyorsunuz. Bakın anın enerjilerinde ilişkinizle ilgili kararsızlık ve kıskançlık çalıştırıyorsunuz. Yani aklınızdaki kişiyle ilgili belki başkaları oluyor diye düşünüyor da olabilirsiniz. Nedir sizin için, yani bu e, beni dinleyen taraf için geçmiş şifası diyor arkadaşlar. Bakın melek kartının size tavsiyesi: geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor diyor. Şimdi arkadaşlar kartları tam ters çevirmek istiyorum. Şöyle, siz burada geçmişinizde zaten bir kapanma yaşadınız. Bir devri kapattınız. Şimdi e, tekrar aynı kaygıları, aynı korkuları yeni ilişkinizde neden çekesiniz? Size sormak istediğim soru bu. Lütfen bunu yapmayın. Bakın e, seçim yapacaksınız ve bu seçimi ertelemek istiyorsunuz. Kararsızlık da var, kıskançlık enerjileriniz de var. Yani aslında o kadar negatife düşmeseniz arkanızda bakın güzel bir e, ev var. Yani ışık güzel ama kıskançlık enerjileriniz o kadar fazla ki, o kadar karanlığa çekiyorsunuz ki kendinizi. Mevcutta yaşayabileceğiniz güzellikleri göremiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen e, kendinizi olumlu duygulara çekmeye çalışın. Beni dinleyen tarafın kartların için tavsiyem budur. Partneriniz için bir fincan çay e, ve tövbe diyor arkadaşlar. Bir fincan çay şu demek. Çayın şeffaflığı, berraklığıyla partneriniz için e, kartın tavsiyesi şudur. Diyor ki artık kendini ve baktığında karşıyı görebilecek e, kadar net olmalısın. Bakışlarını, bakış açını değiştirmelisin ve farkına varmalısın diyor kart. Sizin için de tövbe diyor arkadaşlar kartların tavsiyesi. Lütfen geçmişinize e, şöyle bir şey var. E, mutlaka duymuşsunuzdur. Lütfen affetme enerjisini çalıştırın arkadaşlar. Ne yaşamış olursanız olun, belki partneriniz şu andaki kartları olumlu geldi fakat öncesinde size mutsuz duygular, olumsuz duygular yaşatmış olabilir. Belki bu değnek asındaki kendini geri çekme ruh hali sizi e, önceki korkularınızı ön plana çıkararak mutsuz etmiş olabilir. Yine e, beni terk etti mi, yine benden ayrıldı mı gibi bir negatife düşmüş olabilirsiniz. Ama burada aslında fark etmeniz gereken kendi bilinçaltı korkularınız arkadaşlar. Geçmişte daha önceki yaşamış olduğunuz tecrübelerden getirdiğiniz negatif kalıplar. Bunun için Yaşamış olduğunuz bu önceki hissiyatınıza bir tövbe ederek kendinizi şifalandırın. Ruhunuzun sevgiyi kabul etmesine izin verin. Rumi'nin e, partneriniz için tavsiyesi ve sizin için tavsiyesi, tavsiyeleri neler? Partnerinizin için tavsiyesi büyücü. Bilgi Süleyman kılı, kılığının, kılıcının okuyamadım. Bilgi Süleyman Krallığı'nın mührüdür. Şimdi arkadaşlar buradaki e, partnerinizin korkusu büyücü kartıyla aslında Rumi diyor ki eğer hareket edersen, zaten güç kartı da çıkmıştı. Bu eylemi gerçekleştirebilirsin. Sende o güç var, o yetenek var. Lütfen sen harekete geç ve kararlı ol diyor. Peki Rumi'nin sizin için e, tavsiyesi dinarların sultanı. Ben benzeri olmayan, asla var olmayacak bir bahçe gibiyim diyor. Evet bakın arkadaşlar, tabii ki de çok değerlisiniz. Çok kıymetlisiniz. Burada kendinizi bu kadar üzmenizin, yıpratmanızın se- sebebi aslında Rumi'nin size söylemiş olduğu gibi kendi değerinizin farkında değilsiniz. Yani partneriniz sizin karşısına gel, karşınıza gelip e, sevgisini sunsa da ki sunacak görünüyor. Siz şu anda e, bunu görebilecek enerjide değilsiniz. Bunu algılayabilecek, o sevgiyi kabul edebilecek enerjide değilsiniz arkadaşlar. Lütfen siz çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz. Hepiniz bir tanesiniz. Herkes, hepimiz bir damla olarak bu dünyaya geldik ve çoğaldık, büyüdük. Buraya bir iz bırakarak başka bir evrene geçeceğiz. Lütfen kendi özbenliğinizin ve değerinizin farkına varın. Kararsızlıklarınızdan, kıskançlıklarınızdan, korkularınızdan arının ve kendi öz değerinizi yükselterek gelecek olan kısmetlerinizin, burada bakın para enerjisi de olabilir. Yani ilişkiyi toplamda, e, açılımı toplamda ilişki e, niyetiyle açıyorum fakat yani mevcut duygu durumunuzda işinizle de ilgili, yakın arkadaşlarınızla da ilgili olarak şöyle değerlendirebilirim. Yaymış olduğunuz enerji negatif olduğunda hangi durum için değerlendirirseniz değerlendirin, olumluyu göremezsiniz arkadaşlar. Onun için lütfen kendinize güvenin. Daha önceden yapmış olduğunuz şeyleri hatırlayın. Yani bakın kendinizi te- kendinize teşekkür edin. Evet, burada söylenmesi gereken bu. Kendinize teşekkür edin ve kendinize güvenin. Ve ne kadar değerli olduğunuzun farkına varın. Rumi'nin size tavsiyesi bu.
Bunun sonucunda da karşınıza gelecek kişiyi dinleyebilecek e, güce sahip olursunuz ve negatif duygularınızdan kurtularak doğru karar verirsiniz. Belki bu partner sizin için e, bir seçim yaptınız ve hayırlı olmadığına karar verdiniz. O zaman da gideceğiniz yola doğru karar verirsiniz. Aşırı kararsızlık, aşırı kıskançlık sizi doğru yere maalesef götüremez. Yani bakın üç seçeneğiniz var ve gidemiyorsunuz. Bekliyorsunuz. Evet, değnek enerjisi hareket enerjisidir fakat siz bunu yavaşlatıyorsunuz. Kaplumbağa çok yavaş hareket eden bir karttır. Fakat şunu söylemek istiyorum ki sizde bu potansiyel var çünkü daha önce geçmişinizde başarmışsınız. Evet, kaplumbağa çok yavaş hareket eden bir karttır. Yani hayvandır. Fakat aynı zamanda da hedefine kesinlikle ulaşan bir hayvandır. Lütfen siz de bu enerjiye, yani bütün zorluklara rağmen, korkularınıza rağmen yürümekten, güvenmekten, temkinli olarak hareket etmekten çekinmeyin. Kartların tavsiyesi bunlardı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizlere aktarabileceğim şeyler bu kadardı. Umarım bir fayda vermiştir. Umarım farklı bir bakış açısıyla kendinizi değerlendirebilmişsinizdir. Başka bir videoda yeniden görüşebilmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.